Samanlıktan kaldıramadım samanı da.
O neydi kız?
Sen korktun.
Ne korkacağım ya, boş bulundum. Laminör Bülent'in de elit yer dediği yere bak, pavyon çıktı.
Ay hakikaten ya. Var ya bir pavyona düşmediğimiz eksik kalmıştı. O da oldu, tam oldu.
Ya insan hayatında yanlışlıkla kaç kere pavyona düşer? Tadını çıkaracağız, tadını.
Abi boş yapmayı bırakın ya. Pavyonda lansman mı olur oğlum? Ne anlatacağız millete?
Kesin kimse gelmemiştir zaten. Proje çok oldu.
He ya, kimse gelmemiştir. Arkadaşlar ben iyi aile çocuğuyum. Lütfen yapmayın böyle şeyler ya. Dilim damağım kurudu. Ben gidiyorum. Ne işim var benim pavyon falan. Lütfen ama.
Beyaz gül, kırmızı gül.
Format hayır.
Hayır.
Hayır, hayır. Hayır abi. Format hayır.
Benim için fark etmez.
Ulan emekli maaşını mı çalışacağım?
Oğlum bir dur, bir dur, bir dur ya. Aa, herkes gelmiş.
Vahap Bey de gelmiş. Çekil çekil.
Çekil mi?
Ay Ömür Özdemir mi? Ay biri beni çimdiklesin. Ay, ay vallahi Ömür Özdemir.
Özer Demiröz kim ya?
Ay Ömür Bey burada olmanız o kadar güzel ki.
Ben de şöyle oturayım.
Oo, adamın bel kemiği gelmiş be. Kral.
Yalnız benim sol ayağım da füzedir füze.
Ha, evet evet öyle.
Biraz yavaş biraz.
Benim müstakbel sevgilim geçti. Gördünüz mü onu ya?
Hoş geldin güzel kardeşim. Sen solistimiz Bülent Bey'in misafiri misin?
Ha, Bülent Hoca, evet.
Şimdi bak güzel kardeşim. Yeni geldin gerçi, kovmak gibi olmasın ama kaç gibi işin biter?
Abi 12'den sonra biz yatakhaneye çok zor gireriz bak.
İşte tamam vallahi. Benim de içeride yatıp çıkan çok hatırlı bir misafirim gelecek. Kasap Burhan.
Oğlum, gene niye bağladılar seni? Söyle bakayım.
Söylemem.
Hey, yoksa okuldan mı kaçtılar? Mehmet Hoca duyarsa ne deriz?
Buluruz bir yalan Dudu abla ya.
Yalan malan yok. Gidip onları bulup getireceksin, işte o kadar.
Binlerce takipçiniz var. Eğer projemizi siz duyurursanız kesin bütün Türkiye bize tıklar.
Ya duyururum tabii ki, duyururum ya. Ne olacak? Lansmanını neden böyle bir yerde yapıyorsunuz?
Burada çalışıyoruz biz. Ben araba park ediyorum dışarıda, o da kolonya döküyor tuvaletin önünde millet Ömer.
Ömür.
Raconcuğum. Genelde biliyorsunuz creatorlar, vloggerlar tanıtımları için böyle mekanları tercih ediyorlar.
Ya sosyal medyayı da çok iyi kullanıyorum diyorsun. <laughs> Insta'da kaç takipçin var senin?
900.
1000 mi?
900, 900 diyor ya.
Ama sizinle bir fotoğraf atsak etiketleseniz kesin 1000 olur.
Ya ben prensip olarak öyle şeyler yapmıyorum.
Aynen aynen, yapma yapma yapma.
Olsun.
Yapmıyorum, yapmıyorum. Kusura bakma.
Ya aslında bizde o kadar prensip yok Ömer. <laughs> Bir tane çekilelim.
Kap kap kap. Sen otur yerine, sen otur.
Vahap Bey, siz herkesin çok sevdiği, çok başarılı bir iş adamısınız. Bugün bizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hangi okul demiştiniz?
Özel Çamlıca erkek.
Özel Çamlıca erkek mi?
Güller arasından gelir. Oğlum otur şuraya, otur şuraya. Kalkmayacaksın sen. Lansman nasıl buldun abi?
Yani bana Kamil kadın kolları balosu dedi ama proje güzel, beğendim. Destekleyeceğim.
Gerçekten.
Eyvallah. Gerçekten.
Ya teşekkür ederim.
Şimdi hacı, ne belirtiyorsun gözünü? Basma, bu son maç ne olur, berabere mi kalır sence?
Vallahi pek ilgilenmiyorum ama. He, öyle mi?
Hadi hadi bizim çocuklarla da çekilelim hadi.
Oğlum versene şu telefonu.
Ömer bir dur ya.
Yine Ömer diyor ya.
Ya bizim görüşmemiz süper geçti. Siz ne yaptınız?
Ya adam efsane efsane projeye bayılmış, destek olurum diyor.
O zaman oldu bu iş diyebilir miyiz arkadaşlar?
Dedik bile.
Hocam herkes bir ünlü getirmiş. Sizden Burak Kut'u getirmenizi beklerdim.
Ne Burak Kut'u be? Benim çıktığım yere acaba sesiyle çıkabilir mi o? Saygısız!
Alo. Siz de iki şarkı duydunuz mu? Kendinizden geçiyorsunuz ha. Bana bakın. Acilen buradan toz olmamız lazım. Pavyon sahibi ne dedi biliyor musunuz? Buraya bir kasap geliyormuş. 2 metre boyu varmış kız. 10 tane de leşi varmış. Vallahi gelirse götümüzden işitir bizi.
Oğlum sen bir şey mi içtin lan?
Abi bu sanırım senden.
Kasap!